Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede, söyle.
Merhaba canlarım, bugün sizinle en çok küfür yiyen karakter bölüm 4 çekeceğim. Tabi serimiz bu 3 hafta sonra yine atma karar verdim. Geçmeden önce abone olmayı unutmayın çünkü 8 Temmuz benim doğum günüm, hedefimde 1000 abone olmak. Hadi iyi seyirler. 5 numaraya bu kaşarı eklemek istedim çünkü yeni güncellemede artık 2 mermi sınırı var Amina, demek oluyor ki 4500 hasar verecek demek. Bir el girin bak, herkesin ninesini tecavüz edeceğiz. Tiplere bak, aynı maymuna benziyorlar hepsi. Bu kendini anime çocuk sanan hiyarı kesek. Gitti, boş verin. Lan senin nineni var ya, sabahtan beri pusuyorsun. Hemen çıkarım.
Vurma lan! Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Kendin ninesi vurdurmayı çok seviyor belli. Nerede biliyorsun Amina? Neyse adam bekleyelim. Seni işin bitti hiyar.
É de um protagonista que o time do povo precisa. Aí está, Yuri Alberto, sem se esconder, sem se omitir.
Bu karakter oynamayın, oynatmayın. Dördüncü de bu kendine Mısır'da bir şişenin içinde çıkan cin sanan ama sadece ateş edince mermisi küçük mermiler giden küçü olan ucube eklemek istedim, nedeni anlatacağım maçta. Kadroya bakın Amina, Şampiyonluk Ligi gibi. Ne ara 5 kişi kaldı la. Size de bir şey anlatacağım.
Oh my God! What the hell?
Lan Piper, bir aydır videomlarda yoktun lan, seni özlemişim. Neyse bu orospu çocuğu dediğim gibi mermileri kaçısan da yine adama 200 ve 500 arası vuruyorum, böyle iş mi olur Amina? Adamın interneti gitmiş, faydalandım işte, neyse oynamayın oynatmayın. Burada da iyi oynadım ha, kendimi hayra sanıyorum. Üçüncü de bu siyah çikolata ekledim ben, asıl başka bir şey diyeceğim, telif hakkı yiyeceğim, hiç çekemem. Nedenini anlatacağım maçta. Tek siyah çikolata benim lan. Bu çikolata bildiğiniz gibi yeni güncellemede artın daha çok mermi atıyor demek oluyor, daha çok hasar. Bir de bu çikolata tek hesaplaşmada hep takım oluyorlar, arkada gördüğünüz gibi hep öyle oynuyorlar çikolata herifler. Bizim tüfekçi abla onu yedi la. Bu orospu çocuk ya üstelik ölse tam ölmüyor, bildiğiniz gibi ölünce kendisi düşük devam ediyor, sonra ultisi dolunca yine robot oluyor. Bunlar da takım olmuşlar, top oğlu toplar. Tüfekçi abla seni sevdim ama bilenler bilir ben asla takım olmam ama sık bu sahne çekmem için oluyorum, normalde tüfekçi abla çoktan ölmüştü. Ben bile takım olsam sadık biriyimdir. Bu hiyarı da kesek. Neyse sen al birinciyi, bana gerek yok, hadi ikinciye geçek. Sizden abone olun hazır ikinci geçmeden. Olduysanız hadi geçek canlarım. İkinci de bu yerli kaşarımızı eklemek istedim çünkü hem sevilmiyor hem kitlesi berbat hem de her şeysi berbat.
Oyun üstelik gelmiş bu kaşara hiper şarjını getirmiş. Ye gelin yorumlardan ağlamayın, bir de diyorlar yetenek istiyor, düşmanı püskürtüyorsun sonra 3 kere oto basıyorsun, buna yetenek mi diyorsun? Eskiden iyiydi karakter ama bilmiyorum berbat şu an. Oğlum değişecek dediler, güçlediler amina. Bu dev adam zayıflama alır mı bilmem ama çok küfür yiyecek diye biliyorum. Kadroya bak amina. Nasıl küfür yiyeceğimi gösterim. Evet salak bir arkadaş geliyor. Evet canlarım, böyle yaparak küfür yer bilirsiniz. Gelen geçen de takım olak diyor amina. Bu azgın kediyi keserim çünkü kankima saldırdı. Lan yardım etsene karı, bu kedi yoksa hepimizi keser. Neyse ben anlatayım niye birinci diye, ne olsun amina, canı azalıca herkesin amina koyuyor yani daha ne olsun, atlasın bir de duvarları. Bu kendini komik sananı da kesek. Korkma gel gel. Yani bu eleman böyle kalsa millet inan ki her harita gider olacak. Neyse canlarım, videonun sonuna geldik, abone olmayı unutmayın, bay bay.